Cumhuriyetin ilanından sonra en büyük devrimlerden biri harf devrimi oldu. Çünkü Osmanlı'da kullanılan Arap harfleri Türkçe'ye uymuyordu. Kalem yazmak kolaydı mesela ama çocuk ya da kardeş gibi kelimeleri yazmak neredeyse imkansızdı. Çünkü Ç, P, yumuşak G, Ö, Ü seslerinin Arap alfabesinde karşılığı yoktu. Kardeş kelimesindeki Ş için noktalama işaretleriyle türetilmiş harf kullanılıyordu. Ama E sesi için tek başına bir harf yoktu. Bağlama göre A, E, I, U, Ü okunabiliyordu. Yani kelimeleri yazarken sesler eksik kalıyor, okuma işi tam bir tahmin oyununa dönüşüyordu. Bu nedenle de okuma yazma oranları oldukça düşüktü. Devlet İstatistik Enstitüsü verileri ışığında bin dokuz yüz yirmi yedi ilk genel sayımına göre erkeklerin sadece yüzde onu, kadınlarınsa sadece yüzde dördü okur yazardı. Feroz Ahmet'in Modern Türkiye'nin Oluşumu kitabında da bahsettiği üzere Atatürk bu durumu cehalet zincirinin bir parçası olarak görüyordu. Harf devrimi bu zinciri kıracak, Latin harfleriyle okuma yazma öğrenme kolaylaşacak, birkaç ayda on binlerce kişi okur yazar olacaktı. Tabii mesele sadece eğitim değildi. Diplomasi ve dış ilişkiler de önemliydi. Osmanlı on dokuzuncu yüzyıldan itibaren batılı devletlerle yoğun ilişkiler kuruyor fakat kullanılan alfabe bu ilişkilerde dezavantaj yaratıyordu. Diplomasi belgeleri, uluslararası sözleşmeler, ticari yazışmalar Latin harfleriyle yapılıyordu. Türkiye'nin kendi harf sisteminde ısrar etmesi bürokrasiyi ve global iletişimi zorlaştırıyordu. Latin alfabesine geçiş sadece eğitimde değil, dış ilişkilerde de Türkiye'yi Avrupa'ya daha yakın hale getirecekti. Yani harf devrimi sadece bir yazı reformu değil, halkı cehaletten kurtaran ve ülkeyi çağdaş dünyaya bağlayan köklü bir dönüşümdü. Bir gecede cahil bırakıldık, dedemizin mezar taşını okuyamıyoruz diyenlere duyurulur.